Var hadi.
Hadi hadi.
Çavuş ne yapacağım bunları?
Bir şey olmaz.
Oğlum adamların suçu yok. Bırak adamları. Ne, niye tutuyorsun adamı?
Suçumuz yok.
Niye geldik o zaman?
Görevler koruyun tamam mı bizi? Adamsınız.
Al şu Tom'u al. Götür departmana. Vallahi beynim şey oldu. Bir
Beni sikin, beni sikin ya. Vallahi beni sikin ya.
Bir yukarıdan soyuyorlar, bir aşağıdan soyuyorlar. Dur departmana hızlı.
Yani beklediğimiz görüntü.
Bizim yirmi dokuz son gelen.
Tom seksen iki kod altı sonu kod dört Megalaniv. Oğlum benim bir gözlerim kamaştı.
Çavuş.
Heh. Adriana?
Ayıp değil mi?
Hayır lan ondan değil salak. Lan oğlum ondan değil. <laughs> Lan gözüm bir kötü oldu onu diyorum. Arayacağım seni.
Ya hadi hadi. Hadi ne olur hadi. Ben bin bir <laughs> alıyor alıyor.
Dur, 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 dur.
Alıyor alıyor. Aldı gitti.
Kal arabada, kal arabada.
İn araçtan, in araçtan, in, in araçtan,
kal arabada, in, arabadan in, arabadan. İn arabadan.
Abi nasıl bana ya? Abo, dayı beni götürün alın hapse ya. Yatacağım ben bugün hapiste ya.
Dön arkanı.
Abi çok komutanım.
Yaslan arabaya.
üç bin bir Dedektif Ulutürk'ten hatta bulunan tüm ekiplerin dikkatine.
Ya.
Hadi lan.
Hurdalık bölgesinden alınan kan örneği gerekli incelemelerde bulunuldu.
Oğlum arkadaşının arabası mı? Arabaya.
Konuyla alakalı seni seviyorum ya.
Ben de seni seviyorum dedektifim.
Seni bir ara sevmiyordum. Asil'den sonra seni acayip sevmeye başladım.
<laughs> İşin düşünce mi sev? Allah.
Yok lan iş düşme değil. Yalan dolan amına koyayım. Sana gelen deliriyordu ya ana. Tamam beni konuşturma daha fazla. Al.
Allah.
Al. Ana bak oğlum iyi değilim zaten ameliyat yerime oturuyorum bak.
Dur ben senin kapını açayım da sen bir
Ben şu ana.
Efendim.
Yani birkaç kez daha bakayım da emin olunca.
Canım kardeşim.
Konuşuyor, renk veriyor ya.
Bak sana Kibar olmaya çalışıyorum da kurban olduğum. Söyleyeceksen söyleyiver amına koyduğumun yerinde.
Tamam sakin olur musunuz ya? Uyanana kadar gidin isterseniz ben ya, bakarım ona.
Niye Ya?
Hayır ona küfretmedim. Genel olarak mekana şey yap.
Hastaneye küfredilir mi? Abo.
Hayır.
Amına koyduğumun yeri.
Neye? Şehre mi küfrettin? Abo.
Ya bir susar mısın ya? Kovduracağım beni zorla.
Ay. Ay Allah'ım.
Başka? Bilmedim hiç.
Çünkü gözleri ne renk olsun?
Aa, gözleri mavi olsun ya.
Gözleri mavi. Mesela bir şey örnek tarif ama sen hatırlamıyorsun ki. Şimdi bir ünlüden tarif ver diyecektim de.
Hmm.
Mesela solumdaki hanımefendiye benzesin mi?
Yok. En son ona benzesin.
Ne?
Evet, benim isteklerim bunlar. Elinizde var mı yok mu?
Tamamdır.
Anlaşıldı değil mi?
Tamam. Kendinize iyi bakın.
Sizle görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Son olarak son olarak bir şey söylüyorum.
Görüşmek üzere
Tanrı'ya emanetsiniz.
<laughs> Siz de Allah'a emanet değil mi?
Şeyi bir açalım ya.
Ben var ya duramıyorum ha.
Öldü ölecek. Helvacı.
Helvacı boşalıyormuş gibi telsiz var da.
Nasıl geliyor şu an sesim? Aşağı iniyor mu? Var mı değişiklik?
Nasıl kar?
Heh, tamam.
yani Megafon, megafonla mı telsiz?
He, megafon aynen.
Hastane pistinde kalkış sağlıyor.
Tamam iyi olmuş.
Sen de mi yaptın onu?
Ha.
Kahretsin, beleşçi. Lan onu Kullanmazdı be.
Şey diyeceğim artık.
İkiden operatöre.
Şey diyeceğim artık. Çek sağa, çek sağa, bekleme yapma.
Operatör dinlemede.
Ticari.
Evet. Buyurun keyfinize bakın. Çay söyleyeyim mi?
Ya şey var mı? Cool lime.
Yani.
Komutanım ne güzel oluyor. Neyse şakayı makayı bırakalım da şimdi ciddi bir mesele var.
Evet buyurun Neco Bey.
Şimdi komutanım şöyle anlatayım ben size.
<laughs>